Çok kıymetli AK Parti Bursa İl Başkanımız, Yıldırım İlçe Başkanımız, kıymetli Çevre Şehircilik İl Müdürümüz, aynı zamanda Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Başkanımız, kıymetli Koruma Kurulu Müdürümüz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, kıymetli mahalle sakinlerimiz ve basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle hepinizi saygı ve Osman Fevzi Efendi Köşkü rekonstrüksiyon çalışmalarının yerinde incelemesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz normalde ya temel atma olur ya da açılış programları olur. Biz bugün sizinle birlikte bir yerinde inceleme programı yapalım istedik. Çünkü geçtiğimiz süreçte, bir aylık, iki aylık süreçte ciddi anlamda etkinliklerimiz, programlarımız oldu. Öncelikle geçtiğimiz ay Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezimizin açılışını gerçekleştirmiştik. Yine Hacı Seyfettin Mahallemizde bir sanat ve zanaat merkezinin açılışını gerçekleştirmiştik. Alev Alatlı şehrin düşünce hayatına, kültür hayatına ve bölgemizin sosyal yaşamına önemli katkılar sunuyor. Yine Hacı Seyfettin Sanat ve Zanaat Merkezimiz de kadınlarımızın eliyle kadim değerlerimizi bugüne, hatta yarına taşıyacak ve kendileri için de bir terapi kursları olan bir merkez haline dönüştü hamdolsun. Yine geçtiğimiz ay içerisinde Değirmenönü Mahallemizde Diyanet İşleri Başkanlığımızla, müftülüğümüzle birlikte gerçekleştirdiğimiz bir Kur'an kursunun açılışını gerçekleştirdik. Bu açılışlarla birlikte Yavuz Selim Mahallemizde kapalı pazar alanı ve yine beraberinde bir gençlik merkezi, kütüphanesiyle, kafesiyle, kurs merkezleriyle bir gençlik merkezinin temel atma törenini gerçekleştirmiştik. Yine geçtiğimiz ay riskli alan dediğimiz 6 mahalleden oluşan bölgede Araba Yatağı, Ulus, Mevlana, Yavuz Selim, Hacivat, Şirinevler ve Çınarönü mahallelerimizde yaptığımız imar uygulamaları neticesinde 1550 hemşerimize hak sahibine yeni tapularını dağıtmıştık. Akabinde yine Davutkadı Yedi Serviler mahallemizde yaptığımız kentsel dönüşüm çalışmalarının ikinci etabında uzlaşma görüşmelerini tamamlayıp bölgedeki eski binaların yıkımına başlamıştık. Ve yine yaptığımız kentsel dönüşüm çalışmalarında Şirinevler mahallemizde tüm süreçleri tamamladık. Kentsel dönüşüm sürecine geçtik.
350 daire ve 350 konuttan oluşan 20 dönümün üzerindeki bir alanda hemen Otosansit Kavşağı'nda bölgemizin çehresini ciddi anlamda değiştirecek, güzelleştirecek bir projenin de ihalesini gerçekleştirmiştik. Hal böyle olunca burası da yaklaşık 2 ay önce ihalesini gerçekleştirip yer teslimini yapmıştık. Biz burada temel atma programını sıraya koyduğumuzda bir baktık ki inşaat burada bayağı ilerlemiş. Öncelikle müteahhit firmamıza teşekkür ediyorum. Çok hızlı bir çalışma gerçekleştiriyorlar burada. Hal böyle olunca biz de temel atma yapamayınca dedik yerinde inceleme programı yapalım. Bursa'mıza değer katacak bu Fevziye Parkı ve Osman Fevzi Efendi Yazlık Köşkü'nü sizlerle beraber tüm Bursalı hemşehrilerimizle tanışalım, birlikte müjdeyi verelim istedik. Yaptığımız tüm bu projelerle birlikte 350 milyonluk bir yatırımın üzerine bir bedelle birçok projenin açılışını gerçekleştirdik hamdolsun. Bursa'mızın fethinin 700. yılı, 2026 yılı. Biz de 700 yıllık çınar olan Bursa'mızın gölgesinde hamdolsun kadim değerlerimizi geleceğe taşıyacak yeni projeler üretmeye, temellerini atmaya, restorasyon çalışmaları yapmaya, açılışlar yapmaya inşallah Aralık ayında da devam edeceğiz. Saygıdeğer basın mensupları, Fevziye Parkı kendi başına bir proje değil aslında. Bir projenin, büyük bir projenin bir etabı. Malumunuz burası fethi öncesi Bursa bölgesi, talimhanesiyle, Balaban Kalesi'yle birlikte kadim bir bölge. Biz de burada etap etap çalışmalar yapıyoruz. İşte Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezimizi biraz önce de ifade ettiğim gibi geçtiğimiz ay açılışını gerçekleştirmiştik. Bu bölgede ikinci etap çalışmamızda Fevziye Parkı çalışması. Burası da 12.500 metrekarelik bir alan ve yine tescilli bir bölge. Havuzuyla, amfisiyle, dans pistiyle ve Osman Fevzi Efendi'nin yazlık köşküyle beraber tescilli bir yapı ve parktan oluşuyor. Malumunuz burası Cumhuriyet sonrasında yine yetimhane olarak Çocuk Esirgeme Kurumu uhdesinde kullanılmış bir bölge. Dolayısıyla tarihin birçok anına şahitlik etmiş bir proje. Şimdi biz de inşallah yapacağımız bu rekonstrüksiyon ve restorasyon çalışmalarıyla birlikte kadim kimliğimizi geleceğe taşıyacak önemli bir projeyi de hayata geçirmiş olacağız. Çok hızlı gidiyor inşaat. İnşallah ümit ediyorum önümüzdeki 2026'nın yaz aylarında, Temmuz ayında yine açılış kurdilesini birlikte keseriz. Bu projemizin hemen etabında hemen üst tarafta bulunan Hünkar Korusu'yla Birlikte de toplam 50 bin metrekarelik bir alan olacak burası. Bu bölgede yine seyir terasları olsun, yeme içme mekanları olsun, dinlenme mekanları olsun, spor alanlarımız olsun, yürüyüş alanlarımız olsun. Şehrin hemen merkezinde, şehirle iç içe, doğayla iç içe, Uludağ'la şehri bütünleştiren çok özel bir mekan olacak. Nasıl Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezimiz Bursa'nın yeni bir cazibe merkezi olduysa, burası bu kimliğini çok daha güçlendirecek özel bir proje olacak. Tüm bu özel projeleri bizler sadece Yıldırım Belediyesi olarak tek başımıza yapmıyoruz elbette. Biz birlik ve beraberliğin işin besmelesi olduğuna inanıyoruz. Tüm bu çalışmalar da uzun, yoğun ve hassas bir emeğin, çalışmanın ürünü. Bu anlamda her zaman desteğini hissettiğimiz Bursa Valiliğimize hem bu bölgenin imar çalışmalarında bizlere destek veren, kentsel dönüşümle birlikte buradaki bölgedeki, kayan bölgedeki hak sahiplerini taşımamızda destek veren Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, bu projenin yeniden imalatında, rekonstrüksiyonunda bizlere destek veren saygıdeğer valimize teşekkür ediyorum. Önemli paydaşlarımızdan bir tanesi de hiç şüphesiz ki Anıtlar Kurulumuz, eski adıyla Kültür Varlıklarını Koruma Kurulumuz, hem kurul başkanımız hem kurul müdürümüz, her ikisi de burada, kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Birlikte hassas, titiz bir çalışma gerçekleştirdik ve hamdolsun bugün bu projeyi hayata geçirmenin mutluluğu içerisindeyiz. İnşallah burası sadece Yıldırım'ın değil, sadece Bursa'nın değil, Bursa'ya gelen tüm misafirlerimizin Bursa'yı seyredebileceği, Bursa'yı yaşayabileceği, Bursa lezzetlerini tatabileceği, Bursa'nın havasını teneffüs edebilecekleri özel bir mekan olacak. Hem bir park olarak işlev olacak, hem de burası bir restoran olarak, Yıldırım Kafe olarak yine hizmet verecek bir bölge olacak inşallah. İşimizin toplam maliyeti, inşai maliyetleri fiyat farklarıyla birlikte 110 milyon civarında olacak. Yine tefrişatıyla birlikte yaklaşık 140 milyonluk bir proje olacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine bu bölgedeki önemli projelerden bir tanesi de Müsellim Köşkü olacak. Bu projeyi tamamladığımızda da hemen biraz daha üst tarafta bulunan Müsellim Köşkü'nün de rekonstrüksiyon çalışmalarına başlayacağımızın müjdesini şimdiden vermek istiyorum. Fevziye Parkımız, Osman Fevzi Efendi Yazlık Köşkümüz, Hünkar Korumuz, Müsellim Köşkümüz, Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezimiz bir kez daha Bursa'mıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılımınız için her birinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Alıyoruz efendim. Başkanım böyle bakarsak.
Doldura doldura.